Kampanya yaptım abi. Kampanya yaptım abi. Tamam. Abla, abi, dayı, amca, yegen. Hepinize kampanya yaptım. Bilginiz olsun. Kapalı kutu 0, 2 yıl garantili. Kapalı kutu 0, 2 yıl garantili. Gimbal abi. Bu gimbal abi. Üstüne telefon koyuyorsun. Hem dik çekiyor hem yer çekiyor. Şey yatay çekiyor. Böyle telefonu koyuyorsun. Buradan tutuyorsun. Joystick'le var ya, şuradaki düğmeyle aşağı yukarı sağ sol kafası oynuyor. Videonuzu daha güzel çekiyorsunuz. Yürüyüşlerde mürüyüşlerde özellikle çekerken kamera oynayıp zıplamıyor fazla. Sabit kalır gibi gözüküyor. Çok tatlı, stabil bir görüntü veriyor. Uygundur, hesaplıdır. Herkesin elinde olması gerekiyor. Video çekenler için söylüyorum. Video çekmiyorsa alıp ne yapacaksın? Niye elinde taşıyacaksın? Video çekiyorsan fiyatı da uygun. Hesaplı arzu ediyorsanız buyurun abi. Telefon içinde değil abi. Telefon içinde değil. Geçen hafta bir tane sattım. Adam geri gönderdi. Neymiş? Telefon içinde yokmuş. Başıma geldi diye bunu söylüyorum. Bilginiz olsun. İçinde telefon yok. Telefonsuz gönderiyoruz. Bu telefon içinden çıkmıyor. Kapalı kutu. Bu kutuyu biz açıp kapatmıyoruz. Burada telefoncular yapıyor. İkinci el telefonu sıfırlayıp sıfır satıyor. Ben biliyorum. Olsun. Bilmemezlikten gelin, bana ne? Ama bunu biz telefonu çıkartıp kutuyu tekrar ambalaj yapacak halimiz yok. Bilginiz olsun. Kapalı kutudur. Sıfırdır. 2 yıl garantilidir. 10 numara bir üründür. Fiyatına göre 10 numaradır. Bilginiz olsun.